Evet, Sayın Maliye Bakanımız demiş ki dünyada kredi kartına taksit uygulayan tek ülkeyiz, dünyada yok demiş. Dünyada başka olmayan neler varmış? Bir bakalım efendim, bizde olup da dünyada olmayan. Mesela ne olur? Araba alırken verginin vergisini ödüyoruz. Dünyada yok. Keyfi iki kez M T V ödedik. E bu da dünyada yok. <laughs> Akaryakıta beş altı vergi ödüyoruz kat. <laughs> Bu da dünyada yok. Alkole on kat vergi ödüyoruz. E, dünyanın hiçbir yerinde yok. Telefon alırken bir size bir bize alıyoruz efendim. E, bu da dünyada yok. Tüm elektronik eşyalarda devlete bir tane ısmarlıyoruz. Yani çok bonkör olduğumuz için. Bu da dünyada yok. En yüksek vergi dilimi en az kazanandan alınıyor. E bu da dünyada yok. E biz de yokuz dünyada. <laughs> Dünyada garip şeyler oluyor arkadaşlar. Ama biz dünyada değiliz. Hayırlı işler.